Herkese merhaba. Bu videomda size para sayılarından bahsedeceğim. Para çekme, para mıknatısı sayımız bizim 318798 sayımız. Bir parayı çeken bir başka sayı ise 819 419 417 sayımız. Zamanı paraya çevirme sayımız 414 boşluk 8188 sayımız. Özellikle bu zamanı paraya çevirme sayısını YouTube'dan ya da TikTok ve benzeri online yerlerden para kazanmak isteyen insanlar kullanırsa daha verimli olur. Acil paraya ihtiyacınız var ve 520741'i deneyin. Ve her şey mümkün sayımızda 519-7148 sayımız. Bu videonun altına bir kalp bırak ve para seninle olsun. Videolarımı beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutma. Hoşça kal.